İşte Türkiye'nin Trump'ın önüne koyacağı dört acil dosya. Suriye'de P K K Y P G'ye desteğini çek, CAATSA yaptırımlarını tamamen kaldır, paramızı ver ya da F otuz beşe geri dönelim, Kongrenin onayladığı F on altıları teslim et. A B D'nin kırk yedinci başkanı seçilen Donald Trump bugün yemin ederek ikinci kez başkanlık koltuğuna oturacak. Cumhuriyetçi Trump'ı iç ve dış politikada birçok problem beklerken Ankara, Joe Biden döneminde aşamadığı meseleleri çözümü için A B D ile yeni bir kapı aralamayı hedefliyor. Washington-Ankara ilişkilerindeki en sıcak konu başlığı A B D'nin Suriye'deki terör örgütü P K K Y P G'ye süren desteği. Türkiye bu desteğin kesilmesini isteyecek. Türkiye, A B D askerlerinin Suriye'deki çatışmalara müdahil olmaması gerektiğini vurgulayarak Trump'ın yeni döneminde bu kararlılığı korumasını bekliyor. Çözülmeyi bekleyen en önemli bir diğer başlık CAATSA yaptırımları. A B D'nin hasımlarına yaptırım yoluyla karşılık verme yasası Türkiye ve A B D ilişkilerinin son yıllardaki en önemli gündem maddeleri arasında yer alıyor. Türkiye'nin Rus S dört yüz hava savunma sisteminin alınmasının bahane göstererek CAATSA yaptırımları uygulayan A B D, uygulamanın sonlandırılması çağrısında şu ana kadar olumlu bir cevap vermedi. Türkiye bu yaptırımların da kaldırılmasını talep ediyor. A B D'nin S dört yüzleri bahane ederek F otuz beş savaş uçakları programından çıkardığı Türkiye'ye program sırasında yaptığı katkıdan dolayı bir milyar dört yüz elli milyon dolar borcu bulunuyor. Kaan'ı gökyüzündeki ilk uçuşunu başarıyla gerçekleştirmesinin ardından A B D'nin F otuz beş programına yönelik bakış açısının değiştiği belirtilirken Ankara F otuz beş programına dönme konusundaki kararlılığını bir kez daha A B D'ye iletti. Aksi halde Türkiye bir milyar dört yüz elli milyon liranın geri ödenmesini istiyor. Aynı şekilde A B D Kongresi'nin Türkiye'ye F on altı satışına onay vermesinin ardından sürecin aksaklık yaşamadan tamamlanması müttefiklik ilişkileri bakımından önem arz ediyor. Türkiye A B D'den kırk adet F on altı almayı planlıyor. Bu arada A B D'nin Güney Kıbrıs Rum yönetimine yönelik silah ambargosunu da kaldırması da Türkiye-A B D hattında gerginliğe neden oluyor. Adadaki kritik silahlanma konusu da çözülmeyi bekleyen meseleler arasında bulunuyor.